Sözü gurbetten ve gelinden açmışken bir de Erzurumlu gelin destanını söyleyelim. Erzurumlu gelin deyince Anadolu'nun uçsuz bucaksız çölleri akla gelir. Ya yolu yok, ya pınarı yok, ya doktoru yok veya öğretmeni yoktur Anadolu'nun. Üstelik alnında bir ak yazısı da yoktur Anadolu'nun. O mücevher olan toprak yıllar yılı Anadolu'lu gelinlerle doludur. Erzurumlu gelin düştün aklıma, çıkıp yollarıma bakanım ah. Gözü sürme bilmez elleri kına, üstünde şimşekler çakanım ah Anadolu'm ah, ah. Ah bizim eller ah, ah. Pınardan gelirken ayağı kayar, ırkılıp düşünce kaderden sayar. İplik düğleyerek günleri sayar, direklere çivi çakanım ah. Sabah olur yarım ekmek götürür, gün öğle olmadan yer bitirir. Yavrusunu taş dibine yatırır, yalın ayak bostan ekenim ah, Anadolu'm ah, ah. Ah bizim eller ah, ah, ah garip yurdum ah. Yıkık havlusuna hasır sererek, körpe yavrusuna göğüs gererek, gündüzleri rüzgarlardan sorarak, gece yıldızlara bakanım ah.
Dağı bilir bağı bilmez sevdiğim, ağlamayı bilir gülmez sevdiğim. Esans kolonyağı bilmez sevdiğim, üzerinden teze kokanım ah, ah, ah. Ah garip eller ah, ah bizim eller ah, ah. Tarak aldım, saçını örmeyi bilmez. Sürme aldım, göze sürmeyi bilmez. Çalar saat aldım, kurmayı bilmez. Horozun sesiyle kalkanım ah, ah. Hele bu dert reyhani yer bitirir. Ya bugün ya yarın alır götürür. Belki şimdi tandır yakmış oturur, dumanı bacadan çıkanım ah. Ah garip eller ah, ah. Ah öksüz yurdum ah. Ah bizim eller ah.